Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, G T A beşte araba satın alıp modifiyeleyeceğiz. Tabii ki de bu araba değil. Bunu fert ettim. Üstümden şey geçti, tren. Şimdi buraya git. He. Arkadaşlar bir dakika. Şeye gideyim garaja, oradan alacağım. Direkt garaja yönlendirirsin diye. Böyle, böyle. Abo araba gitmiyor artık. Bir siktirin gidin ya. Şimdi şu garajı alayım da yeniden şey olsun. Arkadaşlar bekliyoruz yüklenmesini. Yine kayda başladım diye yukarısı yazılmış. Birazcık şöyle yapsam oluyor. Şöyle yap. Ben ne yapıyorum ya? Arabayı koymak istemiştim. Bir dakika, ne yapıyorum ben? Çık çık çık. Çık şuradan, nasıl çıkılıyor? Çık ya. Exit çık. Tamam çıksana. Buradan nasıl çıkılıyor? Tamam bari bir araba alayım çıkayım mecbur. Çünkü çıkmayı bilmiyorum. Zentorno değil. Neyse Zentorno olsun. Confirm. Hı. Hadi arkadaşlar şimdi şey alıyorum. Telefon. Telefon. Işıkları yakıyor bu. Telefon nerede? Heh, heh telefon. Böyle adam da yaşıyor. Heh, ben telefonu buldum. Şimdi arkadaşlar.
Paramız pek yok. Harcadık. bir milyarlık şey olmaz. Şunu alayım diyeceğim. O zaman da modifiye yapamam. <laughs> Çok güzel bence. Bunu almak zorundayım. Evet, bunu almak zorundayım. Arkadaşlar, e, bunu mu alsam diyorum da. Arkadaşlar adam değiştireceğim. Bunda para yok. Travel'da para var. Ondan. Bakayım yani oha. Neyse. Biz bu adamı dövme falan yaptırmıştık en son. Ya hadi hadi çık. Paran kaç senin? Uuu, tamamdır. Parası çok. Bunu bir dakika, bunun şeyine gir. Garaj. Kardeş garaja gitmem lazım benim. Koş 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 koş. Ha ha. Bizimkinin arabası. Bunda para. Kapı açıldı lan. Kırıp çıkacaktım ben. Bunun arabasını da şekillendirdik. Ya ben yapmadım, abim yaptı. Ben pek oynamadım. Aa, yağmur yağıyor diye pek kullanamıyorum. Aa, hayır. Bunda para çok. Ben ama kaymadım. Ya hele araba sen burada kal. Aa, terse bastım. Telefon. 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 Aha. Şimdi gir. Sen. Sen. Gidin bebeğim. Şimdi hangi arabayı alsam?
Ee, bu değil. Bu güzel bir araba istiyorum. Varlık. Hızlı bir araba yok mu hızlı ya? Hızlı. Şimdi iki araba var. İki tane mi modifiyelesem? Hani iki tane modifiyeleyeyim. Biri bu, biri de bu olsun. Şu da şu. Arkadaşlar, e, bir dakika. Şimdi bunu al. Renk, rengini ayarlarım ama. Sarı. Hmm. Kırmızı hali buysa. Ya sonra rengini ayarlarım ya ben. Dur. Ne diyor lan? Tamam aldım, şimdi çıkabilirim. Direkt garaja gelir inşallah. Aa, arabanın ismine bakmadım. Karşı telefonu açar mısın? Ha. Şimdi araba, aslında o arabanın ismi ne? Tamam. Server. O nasıl isimse ben bir şeye gidiyorum. Aslında telefonda çağırabiliyorduk yanımıza. Ben yapabileceğim mi acaba? Neyle çağırabiliyorduk? Aa, Lester. Lester. Lester var, artık arayabiliyorum onu. Ya buradan değil. Çık. Buradan. Yeni araba satın aldım diyecek. Nerede ama? Neyse ya. Ben şuraya gireyim. Niye? Ne diyor? Ne diyor ya? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Yanına gidince bir şey diyor ama. Bir dakika.
Arabadan in. Arabadan in.
Tamam. Şimdi girebilir miyim? Fullmüş. U la la u la la la. Kendimi görüyorum ekranda. Oo, arabamız şekil. Biliyordum ben böyle olacağını.
Şimdi de bunu modifiyeleyeceğim. Bir araba daha modifiyelerim. Hatta yok ya. Onda başka bir bölüm. İlk bölüm. Müm. Bütün görevleri tamamladım zaten. Yani bütün değil de biraz kaldı. Online'da oynuyorum artık. Şey nerede? Şu modifiye en yakın bu mu var? Hani en yakın bu. Şimdi tabii ki de kısa yoldan gideceğim ben. Yeni bir yol çiz bana. Yeni bir yol çiz. Bu nasıl şey lan? Yeni bir yol bile çizemiyor. Tabii ki de buradan döneceğim. Beklemeden. Tamam, uzaklaştırdım. Şöyle gideceğim. Uzaklaş. Terse bastım. Tamam, bu iyi. Böyle kalsın. Hayır, arabayı çarpma. Geçeceğim ha. Bir dakika, nereden giriliyor buraya? Buradan girilmiyor. Buradan tabii. Buradan işte. Ters yerden işaretlemişim. Aa, geldim geldim, hadi bırak ha. Aa, bu. Arabayı bildiğiniz çarptım. Aa, gir. Geçeceğim, hadi gir. Arabamı çekil önümden çekil. Arabam şekil önümden çekil. Arkadaşlar. Armor'u fullleyeceğim. Hepsini fullliyorum. Yeter. Bunu değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar ben hepsini bitireyim, geri geleceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arabayı şey yaptım, modifiyeledim. Hayır. Şey yok. Güneş yani akşam. Arabayı pek gösteremem şu an. Böyle. Ya önü, arkası. Bir de arkadaşlar, e, bir dakika çok. Nasıl uzaklaştırıyoruz ya? Ha? Şey, e, o neydi ya? Dumanımız şey renkli. Bakın. Renk değiştiriyor. Zor durdum lan. Ne güzel sıfır çiziyordum. Geldi. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte.
Oh, ah, ah, ay, ah. Siktir şimdi arabaya. Ya bir çekilir misin? Çekilir misin? Yeniden git. Şimdi bir de üç yüz dolar ona vereceğiz. Ya çarp gitsin ya. Para bol. Adam bizden zengin oldu şu an. Ya gir, düzgün girdim. Düzenleme şu an arabayı ya. Sadece bunu fırlat. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bunu şeye koyacağım. Ee, garaja. Garaja gideyim hemen. Yolunu bilmiyorum ya. Ay, yolundan araba geçti. Dakikam on üç dakika olmuş. Ya ben biliyorum şu an. Bana yeni bir yol çiz. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Çok hızlanma. Çok hızlanma, arabayı yeniden çarpmak istemiyorum. Ah, çizdim. Bir dakika, çizdim. Ya arabayı çizdim ya. Ya arabayı çizdim ya. Arabayı çizdim. Aa, vurdum bir de çarptım. Neyse. Garajda şey oluyor bunlar. Kırdım şu an arabayı. Kırdım. Ben gidip bunu yeniden yaptırayım. Bunu arabaya şey gönderme yolumuz yok mu ya? Garaja biz. Bir dakika. Nereden gideceğim? Şuradan. Bir dakika. Sakın, sakın. Neyse arkadaşlar, belki şey yine şey yaparım. Armor şey arabayı şeylerim yeniden. Ondan sonra bitiririm videoyu artık. Hiç oraya götürmeyi de şey yapmam. Zaten biraz da oynarım online'da. Bu videodan sonra. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.